Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kedimin ve köpeğimin ne yaptığını sizlere göstereceğim. Kedim burada benim yatağımda yatıyor ve yalanıyor, çok tatlı. Yalanıyor, beni de yalıyor elimi gösterince, çok tatlı. Kedi. <laughs> Biraz ısırıyor şimdi, burada da kızınca ısırır, hep böyle yapar. Neyse, şimdi sırada köpeğimi göstereceğim. Gideyim bir köpeğimi göstereyim size. O dışarıda. Ben balkon kapısını açıyorum. Balkon bayağı bir esiyor bu arada. Ya kedi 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 kedi. Arkadaşlar köpek de burada. Şurada. Ya kedi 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 kedi. Burada arkadaşlar o da kedi kedi deyince baktı. Çünkü uykusu var, o yüzden yatıyor, uyuyor. İşte. Ya kedi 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 kedi. Aşağı ineyim arkadaşlar. Terliklerimi giyip aşağı ineceğim ve köpeğe bakacağım. Şöyle göstereyim köpeğin ne yaptığını. Bu arada arkadaşlar hava bayağı bir sıcak. Evet, şurada arkadaşlar. Bakın yatıyor. Çok tatlı. Böyle sıcak olduğu için ikisi de yatıyor. Yani bir hastalığı falan yok. İkisi de sapasağlam. Ya kedi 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 kedi. Bak bak. Kendini çok sevdiriyor bakın. Çok tatlı. Bu köpeğin ismi Yaramaz. Kedimin ismi de Minnøş. İkisi de burada çok tatlı. Kedimiz içeride yatıyor. Köpeğimiz de dışarıda böyle duruyor işte. Böyle yatıyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkürler.